Merhaba arkadaşlar. Bugün Minişler Eğlencede'yi çekiyoruz. İyi seyirler.
Bugün çok sıkıcı ya.
Evet ya.
Ben Pelin'i arayıp buraya çağıracağım. Hazır annem evde yokken kopalım birazcık.
Süper fikir bak. Hemen ara hemen.
Tamam. Bir dakika. Arıyorum.
Tamam.
Bir saniye. Alo Pelin.
Alo?
Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum.
Ya hazır annem evde yokken buraya gel de kopalım birazcık ya. Müzik açıp.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Pelin nerede kaldı? Of. Ay kapı çalıyor, açıyorum. Aa, hoş geldin Pelin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Öpeyim.
Hoş geldin.
Ay annem evde yokken kopmak çok iyi fikir.
Evet.
Kardeşimiz de yok.
Evet, şimdi ne yapsak acaba?
Müzik çaları açayım mı?
Evet.
Kopalım.
Ben şu müzik çaları şu yakına getireyim de. İkide bir oraya gidelim. Hangi şarkıyı açayım?
Aç bir tane.
Tamam.
Hadi yatakta zıplayalım.
Tamam. <laughs> Hadi. Oh, oh.
Gelsene.
Çizmişiz, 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 çizmişiz. Ya yastığı düşürdünüz. Annem gelince bizi görürse gebertecek.
Bir şey olmaz ya, hadi.
Evet. Gel Pelin. Au.
Çok eğlenceli.
<laughs> Evet.
Şimdi başka bir şey yapalım.
Dur bekle, müzik çaları kapatayım da.
Tamam.
Olamaz.
Neyse.
Ne yapalım?
Ne bileyim.
Yapacak bir şey bulamadım ya.
Ya kopalım işte.
Yatak da iyice dağıldı zaten.
Oo, tamam.
Ya boş verin, önce biraz daha eğlenelim.
Tamam hadi birazcık daha kopalım yatakta. Pıçık. Hadi gel.
Of, çok sıkıcı bu ya.
Aynen ya, yeter.
Oo.
Ay çok öldük bittik ya.
Aa, evet.
Ay, o da çok dağıldı. Neyse artık ben gideyim.
Oh. Tamam.
Hadi bay bay kanki diyeceğim.
Görüşürüz.
Kanki mi desem?
Kapı çalıyor. Kızım. Ha Pelin sen mi geldin? Hoş geldin canım.
Evet, ben de tam gidiyordum. Görüşürüz.
Kızım bu odanın hali ne? Çabuk buraya gelip topluyorsun bunları. Anne ya. 2 dakika kopalım dedik.
Hemen kaçayım. Merhaba arkadaşlar. Yani bugün size Minişler Eğlencede'yi çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Bay bay.